Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle yine fiziksel niceliklerin bir diğeri olan türetilmiş niceliklerle ilgili bir video paylaşacağım. Türetilmiş niceliklere geçmeden önce şöyle temel nicelikleri bir örnekle pekiştirelim, hatırlamaya çalışalım. Mesela burada örnek olarak seçtiğimiz uzunluk olsun. Uzunluk temel bir niceliktir. Ne yapıyoruz? Temel nicelikleri dedim ki sırasıyla bunların hepsini ezberlemeniz gerekiyor. Başka şansınız yok. Çünkü 7 tane ezberleyeceksiniz. Bunun dışında sorularda karşınıza çıkarsa hangisi temel niceliktir veya değildir şeklinde sorular geldiğinde buradan edindiğiniz bilgilerle rahatlıkla bunları çözebilirsiniz. Uzunluktu biri, bakın hatırlayalım. Temel bir nicelik. Sonra kütle var değil mi? Yine temel niceliklerden. Bir diğeri neydi? Zaman. Sonra sıcaklık var mesela, yine temel nicelik. Akım şiddeti var. Işık şiddeti var. Bir de madde miktarı vardı. Toplam 7 tane temel niceliğimiz var. Burada örnek olarak ben uzunluğu seçtim. Şimdi bu temel niceliği bir ölçme aracıyla ölçmek istiyorum. Bunu yaparken de ne yapıyorduk? Aynı cinsten olan birimi seçiyorduk. Bu birim nedir burada? Aynı uzunluk birimi metredir. Burada metre hem ölçme aracıdır, aynı zamanda birimdir. Uzunlukta bir birimdir. Ve kıyasladığımızda ölçme aracılığıyla temel niceliğimizi kıyasladığımızda burada bir sonuç elde ediyoruz. Diyelim ki 2 metre gibi bir kavram elde ettik. Ölçme işlemi tamamlanmıştır. Nereden biliyorum? Çünkü elde ettiğim, kıyaslama sonucunda elde ettiğim sayısal değeri buraya ifade ettim. Birimiyle birlikte yazdım. Burada dikkatimizi çeken konu ne? Ölçme aracıyla dikkat ederseniz temel niceliği arasında başka bir nicelik yok. Yani doğrudan ne yapabiliyoruz? Temel niceliği sayısal olarak ifade edebiliyoruz. Yani başka niceliklere, başka özelliklere ihtiyaç duymadan bu işlemi gerçekleştirdiğimiz için zaten uzunluğu ne dedik biz? Temel nicelik olarak tanımladık. Tabii ki türetilmiş nicelik temel niceliklerden farklı. Nasıl ifade edeceğiz? Bu şekilde miktarlarını doğrudan belirleyemiyoruz türetilmiş niceliklerde. Mutlaka aracı nicelikler kullanıyoruz. Bu aracı nicelikler tabii ki temel nicelikler olabilir. Başka türetilmiş nicelikler yardımıyla da olabilir. Sonuçta türetilmiş nicelikleri biz doğrudan belirleyemiyoruz. Yani bunları ölçecek bir ölçme aracımız yok. Bu yüzden türetilmiş nicelikleri ortaya koymak için çoğunlukla pratikte formüller üretiyoruz. Bu formülleri kullanarak matematiksel hesaplamalar yaparak türetilmiş niceliklere ancak ulaşabiliyoruz.
Özünde bir tanımlama yapmak gerekirse demek ki türetilmiş nicelik nedir diye bir tanım yapmamız gerekirse, türetilmiş niceliği bir ölçme aracıyla ölçemiyoruz. Ancak ne yapabiliyoruz? Temel nicelikler ve türetilmiş başka nicelikler üzerinden gerçekleştirilen matematik hesaplamalar ile ulaşılan niceliklerdir türetilmiş nicelikler. Şimdi bunu bir pratikte bir karşılığı var mı bu söylemiş olduğumuzun? Bunu anlamaya çalışalım. Mesela hız V ile sembolize ediliyor. Birim zamanda alınan yoldur. Yani yolun zamana oranla biz hız adını veriyoruz. Yol mesela eğer kilometre diye ifade ettiğimizde veya metre T'de saat olarak kullanabiliriz. Diyelim bunu kilometre olarak seçtim. T'de saat olarak kullandım birim olarak. Şimdi şöyle diyelim mesela. Gittiğimiz yolu önce bir hesaplayalım. Önce mesela x neydi? Uzunlukla ilgili bir konu olduğu için x, çünkü yol uzunluğundan bahsediyorum. Yol uzunluğu ne kadar olsun mesela? 120 kilometre olsun. Bir saat ne kadar sürede aldı bunu? 120 kilometreyi. Çünkü uzunluğu ölçtük. Neyle ölçüyoruz? Cisim buradaydı. Buraya geldi. Buna bakıyorum. Buradaki mesafeyi ölçtüm. Ne kadar? 120 kilometre. Bunu tabii ki ölçtüğümü varsayıyorum. Herhangi bir şekilde ölçmek kolay çünkü bunları. Peki başka neyi ölçtüm? Zamanı ölçtüm. Bu uzunluk. Bir de neyi ölçelim? Zamanı ölçtüm. 120 kilometreyi ne kadar sürede aldı onu baktım. 1 saatte almış. Şimdi burada arabanın hızını hesaplayacağım. Bakın bu hız ne tür bir nicelik? Türetilmiş bir nicelik. Bu türetilmiş niceliğe ulaşabilmem için, elde edebilmem için neye ihtiyacım var? Benim dikkat ederseniz iki tane burada temel niceliği kullanıyorum. V eşittir 120 kilometre. Ve burada nedir? Baktığımızda yine 1 saat. Peki şimdi burada aracın hızı nedir? Bu açıdan değerlendirdiğimizde V eşittir 120 kilometre bölü saattir. İşte buradaki V dediğimiz şey bizim türetilmiş bir niceliktir. Bu türetilmiş niceliğe ulaşabilmek için burada ifade ettiğimiz gibi mutlaka ne kullanıyoruz? Matematiksel formüller kullanıyoruz. Yine bu türetilmiş niceliklere ulaşmak için ne kullanıyoruz? Aralara dikkat ederseniz temel nicelikleri kullanıyoruz.
Peki bir başka örneğimiz var mesela. Alanı hesaplayalım. Buradan kuvveti de hesaplayabiliriz tabii ki. Birçok örnekler vermek mümkün. Alanı da hesaplayalım ve burada bu süreci tamamlamış olalım. Mesela alandan kastettiğimiz şey nedir? Karenin alanı düşünün. Karenin alanı A iki kenarın çarpımı, yani A karedir. Bunu biliyoruz. Öyleyse şurası nedir? Bakın bir uzunluk temel bir niceliktir. Burası da bir uzunluk, o ayrı bir temel niceliktir. A çarpı A neyi veriyor bize? Alanı veriyor. Mesela hacmi hesaplamaya çalışalım A küpten. Mesela buradan karenin küpün hacmini hesaplamak istersek aynı şekilde bu sefer A çarpı A çarpı A'dan hesaplarız. Dolayısıyla bunların her biri birer nedir? Temel niceliktir. Bu temel nicelikler üzerine yaptığımız işlemlerle nereye ulaşıyoruz? Türetilmiş niceliklere ulaşıyoruz. Şimdi öyleyse türetilmiş nicelikle temel nicelik arasında çok belirgin bir fark ortaya çıktı. Onu görebiliyoruz. Temel nicelikleri doğrudan ölçme aracıyla ölçebiliyorsunuz. Ama türetilmiş nicelikleri her zaman neyle ulaşmak zorundasınız? Hesaplarla ulaşmak, matematiksel işlemlerle ulaşmak zorundasınız. Peki türetilmiş niceliklere ulaşırken ihtiyaç duyduğumuz verileri de nereden sağlıyoruz? Temel niceliklerden sağlıyoruz. Şimdi burada türetilmiş niceliklerle ilgili bazı örneklerim var. Tabii ki bu ne olacak? Bu türetilmiş nicelik olacak. Artık şunu biliyorum bakın. Kuvvet türetilmiş bir niceliktir. Yoğunluk yine aynı şekilde türetilmiş bir niceliktir. Sürat türetilmiş bir niceliktir. Yine hız da aynı şekilde türetilmiş niceliktir. Bunların bakın uluslararası düzeyde kullanılan sembolleri var. Yine bu standart bir semboller bunlar bakın. Uluslararası yine birim sembolleri var. Dikkat ederseniz burada herhangi bir ölçme aracından söz etmiyoruz. Sadece birimlerin açık halleri var. Yine bakıyoruz. Kilogram çarpı metre bölü saniye kare. Mesela yoğunluğu hesaplarken kilogram metreküp. İşte süratı hesaplarken metre bölü saniye şeklinde bunları hesaplayabiliyoruz. Peki sevgili arkadaşlar, türetilmiş büyüklüklerle ilgili, niceliklerle ilgili sizlerle paylaşmak istediklerim bunlar. Bir sonraki videoda birim sistemlerinden bahsedeceğim çok kısa olarak ve orada bu konuları da içine alan birkaç soru örneğim var. Onları sizlerle paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.